Türkiye'nin son yıllarda sessiz sedasız dünyanın en büyük yükseköğretim sistemlerinden birini kurduğunu biliyor muydunuz? Peki bir ülke düşünün. Yüzlerce üniversiteyi neredeyse sıfırdan kuruyor. Bu kadar devasa bir yapıyı inşa ederken kaliteyi nasıl sağlarsınız? İşte bu inanılmaz dönüşümün hikayesi. iki yüz iki. Bu sadece sıradan bir sayı değil. Bu iki bin yirmi yılı itibariyle Türkiye'de faaliyet gösteren üniversitelerin sayısı. Bu rakam birazdan tüm detaylarıyla inceleyeceğimiz o devasa meydan okumanın ve tabii ki başarının boyutunu tek başına gösteriyor aslında. Şu zaman çizelgesine bir bakın. Resim nasıl da netleşiyor, değil mi? bin dokuz yüz elli yılında sadece üç tane olan üniversite sayısı iki bin yirmiye geldiğimizde iki yüz ikiye fırlıyor. Özellikle de iki binli yıllardan sonraki artışa dikkat. Bu bir büyüme değil, resmen bir üniversite patlaması. İşte bütün meselenin kilitlendiği yer tam da bu soru. Bir sistemi bu kadar hızlı, bu kadar devasa bir şekilde büyütürken açılan her yeni kurumun aynı kalite standardını yakaladığından nasıl emin olabilirsiniz ki? Bu sadece bir politika meselesi değildi. Bir ülkenin bütün geleceğini şekillendirecek çok büyük bir meydan okumaydı. Bugünkü analizimizde önce bu baskı altındaki sistemin ilk günlerine gideceğiz, sonra o standart arayışındaki denemeleri göreceğiz, ardından iki bin on beşteki o büyük dönüm noktasına ve nihayet kalite için çizilen o etkileyici yol haritasına adım adım bakacağız. Her şey sistemin neredeyse kendi ağırlığı altında ezilme tehlikesiyle başlamıştı. Bu muazzam, hatta biraz da kontrolsüz büyüme beraberinde çok ciddi bir baskıyı getiriyordu. Rakamlar gerçekten şaşırtıcı. otuz yıldan daha kısa bir sürede üniversite sayısı neredeyse dörde katlanıyor. Evet, tabloya bakınca öğretim üyesi başına düşen öğrenci sayısı seksen birden kırk dörde düşerek bir iyileşme göstermiş gibi duruyor. Ama asıl mesele bu değildi. Asıl zorluk bu iki yüz iki kurumun her birinde tutarlı, standart bir kaliteyi yakalamaktı. E peki bu devasa yapı nasıl denetlenecekti? İşte birleşik, merkezi bir sistem kurulmadan önce kaliteyi sağlama çabaları biraz deneme yanılma gibiydi. Ve sonuçlar pek de parlak değildi açıkçası. İlk denemeler bir türlü hedefe ulaşamadı. doksan yedideki proje daha kağıt üzerindeyken kaldı. doksan sekizdeki girişim yarım bırakıldı. iki bin beşte YÖDEK diye bir komisyon kuruldu ama en büyük sorunu neydi biliyor musunuz? Bağımsız değildi. Yani sistemi denetlemesi gereken kurum sistemin bir parçasıydı, olacak iş değil. Kısacası iki bin on beşten önceki manzara birbirinden kopuk ve sonuçsuz kalmış denemelerden ibaretti. Artık yepyeni bir yaklaşımın şart olduğu gün gibi ortadaydı. Bakın bir uzmanın iki bin altı yılındaki tespiti durumu ne kadar net özetliyor. Bazı üniversiteler çok yüksek kalitedeyken diğerleri ortaokuldan biraz daha fazlası.
Bu cümle sistemdeki o derin uçurumu gösteriyor aslında. Bir tarafta dünya standartlarında kurumlar, diğer tarafta ise temel kalite sorunları yaşayanlar. Ortada tutarlı bir ulusal strateji yoktu. Ve takvimler iki bin on beşi gösterdiğinde her şey değişti. Bu tarih Türkiye'nin yükseköğretimde kalite arayışında bir milat oldu. Oyunun kuralları adeta yeniden yazıldı. Çözüm, Yükseköğretim Kalite Kurulu'nun yani kısa adıyla YÖKAK'ın kurulmasıydı. YÖKAK'ı şöyle düşünebilirsiniz. Dağınık ve plansız ilerleyen dev bir şantiyeye düzen getirmesi için işe alınan bir baş mimar. Artık her kurumun kendi kafasına göre hareket ettiği bir yapı yoktu. Onun yerine tüm sistemi denetleyen tek ve en önemlisi bağımsız bir otorite vardı. Peki bu baş mimarın planı neydi? Gelin şimdi YÖKAK'ın kaliteyi inşa etmek için tasarladığı o dört adımlı, gerçekten zekice kurgulanmış yol haritasına daha yakından bakalım. İşte YÖKAK'ın dört temel direği bu. Sistem hem içeriden hem dışarıdan çalışıyor. Birincisi, üniversitelere önce bir aynaya bakın deniyor ve kendi kalite sistemlerini kurmaları isteniyor. İkincisi, her beş yılda bir bağımsız bir göz, yani YÖKAK onları dışarıdan değerlendiriyor. Ama iş burada bitmiyor. Üçüncüsü, daha da ileri gitmek isteyenler için gönüllülük esasına dayalı bir kurumsal akreditasyon süreci var. Dördüncüsü ise bölüm bazında, örneğin tıp veya mühendislik gibi programların akredite edilmesi. Yani her katmanda kaliteyi güvence altına alan çok sağlam bir yapı kurulmuş. Ve bu plan öyle lafta kalmadı, müthiş bir hızla hayata geçirildi. Şu grafiğe bakar mısınız? Dış değerlendirme mekanizmasının ne kadar hızlı çalıştığını net bir şekilde görüyoruz. Sadece birkaç yıl içinde, iki bin yirmi bire gelindiğinde sistemdeki neredeyse bütün üniversiteler bu yeni denetimden geçmişti bile. Bu inanılmaz bir uygulama hızı demek. Peki bütün bunların bir sonucu oldu mu? Hem de nasıl? Rakamlar zaten kendi adına konuşuyor. Yüksek kalite standartlarını karşıladığı tescillenen, yani akredite edilen programların sayısı her yıl düzenli olarak artmış. Bakın, iki bin on altıda dört yüz otuz üç iken iki bin on dokuzda bu sayı altı yüz yetmişe ulaşmış. Bu, kalitenin artık soyut bir hedef değil, ölçülebilir bir gerçek olduğunun en somut kanıtı. Artık tüm sistem için sağlam bir kalite temeli atıldığına göre sıra bir sonraki seviyeye gelmişti. Yani herkesin aynı şeyi yaptığı bir yapıdan herkesin en iyi olduğu şeyi yaptığı bir yapıya geçmek. Kısacası uzmanlaşma. İşte bu, sistemin artık ne kadar olgunlaştığını gösteren bir hamle. Artık bütün üniversiteler aynı olmak zorunda anlayışı terk edildi. Onun yerine iki farklı yol, iki farklı misyon belirlendi. Bir yanda kendi bölgelerinin ekonomik ve sosyal motoru olacak bölgesel kalkınma odaklı üniversiteler. Diğer yanda ise bilimsel araştırmada dünyayla yarışacak araştırma odaklı üniversiteler.
Peki bu bölgesel uzmanlaşma pratikte ne anlama geliyor? Mesela Kırşehir'deki üniversite bölgenin zenginliği olan tarım ve jeotermal kaynaklara odaklanıyor. Burdur'daki üniversite hayvancılık alanında uzmanlaşıyor. E Rize'deki üniversitenin ana konusu ne olabilir? Tabii ki çay. Bu modelle her üniversite adeta bulunduğu bölgenin D N A'sına uygun bir misyon üstleniyor. Evet, yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Peki tüm bu çabaların sonucunda ne elde edildi? Gelin Türkiye'nin bu inanılmaz kalite yolculuğunun karnesine hep birlikte bakalım. Rakamlar ne söylüyor? Bu tablo var ya, işte bu tablo belki de tüm hikayenin en çarpıcı özeti. Bologna süreci, Avrupa Yükseköğretim Standartlarını belirleyen bir nevi kalite ligi. Türkiye'nin bu ligdeki performansına bir bakın. iki bin on beşten iki bin yirmiye sadece beş kısacık yılda öğrenci katılımı ve uluslararasılaşma gibi kritik alanlarda sadece birkaç kriteri karşılıyor seviyesinden neredeyse tüm kriterleri karşılıyor seviyesine geliniyor. Bu Avrupa standartlarına ne kadar hızlı ve başarılı bir şekilde uyum sağlandığının tartışmasız kanıtı. Kısacası bu araştırmacıların da dediği gibi gerçekten de dünya standartlarına ulaşmada uzun bir yol kat etmiş bir kalite yolculuğu oldu. Yalnızca sayılarla ifade edilen bir büyüme değil, niteliksel bir devrim yaşandı. Peki şimdi sırada ne var? Türkiye önce devasa bir yükseköğretim sistemi kurdu, sonra bu sistemin kalitesini güvence altına alacak dünya standartlarında bir mekanizma oluşturdu. Bu sağlam temel atıldığına göre şimdi akla şu soru geliyor. Türk yükseköğretiminin küresel sahnedeki bir sonraki büyük hamlesi ne olabilir? İşte bu, cevabını önümüzdeki yıllarda hep birlikte göreceğimiz bir soru.